Sivasspor Samsunspor maçındayız Atatürk sezonunda. Adam sen vuruyor yandan dışarıya. Samsunspor atağı Kovacevic. Kovacevic vuruyor, kaleci kurtarıyor. Kovacevic gol kaçırmış Samsunspor adına. Kovacevic vuruyor üstten dışarıya. Sivasspor atağı. Orta bir kafa Adakoye, son anda kaleci. Samsunspor kalecisi son anda çıkarmış Adakoye'nin kafasını imparatorun. Bir kez daha izleyelim bu pozisyonu işte. Adakoye'nin kafası arka direkte. Son anda kaleci. Sivasspor 0, Samsunspor 0. Bir kurtarış daha yapmış kaleci. Adakoye mi değil. Musa vuruyor, kaleci kurtarıyor yine. Bu sefer vuran isim Musa, kurtaran isim kaleci. Adam sen direkt diyor bakalım. Adam sen geliyor. Vuruyor direkten dışarıya. Adakoye gol kaçırmış bakalım. Adakoye vuruyor üstten dışarıya. Samsunspor atağı. Bir şut üstten dışarıya. Ve son dakikalarda Samsunspor kalecisi kurtarmış yine. Adakoye vuruyor, kaleci kurtarıyor. Maçın skoru Sivasspor 0, Samsunspor 0. Abdülkadir Sivasspor'da maçın adamı 7.3'te. Diğer tarafta 7.3'ü geçen var mı bakıyoruz. Yok. Abdülkadir maçın adamı.